Ekol, tedarik zincirinin en önemli hizmet alanları olan kontrat lojistiği ve ulusal dağıtım alanlarında en yüksek seviyede operasyonel verimlilik sağlıyor. Süreç, iş emrinin sistem üzerinden Ekol'ün uzman ekibine iletilmesiyle başlıyor. Müşteri talepleri doğrultusunda operasyonel planlama yapılıyor. Müşterilere kusursuz bir dağıtım stratejisi sunabilmek adına değişik tiplerdeki ürünler özelliklerine göre tesislerde depolanıyor. Müşterilerine tamamen kendi IT ekibi tarafından hazırlanan depo yönetim sistemiyle hizmet veren Ekol, müşteriye özel yazılımlarıyla hızlı entegrasyon, eş zamanlı ve detaylı raporlama imkanı sunuyor. Mini load kutulu ürünler için maksimum depolama kapasitesi sunuyor. Ürün toplama süreci, RF terminalleri, ışıklı toplama ve sesli toplama sistemleriyle yürütülüyor. Otomatik ürün ayrıştırma sistemi, parçalı ürünlerin etkin şekilde ayrıştırılarak kutulanmasına imkan sunuyor. Sorunsuz teslimat için ürünlerin depolama ihtiyaçları göz önünde bulunduruluyor. Depo sıcaklığı ve nem oranı 7/24 takip edilerek ilaç ve gıda gibi hassas ürünler soğuk zincir depolarda tutuluyor. Ekol, tedarik zincirinin her aşamasında müşterilerine değer katmak için çalışıyor. Bu doğrultuda kontrat lojistiği hizmetleri çerçevesinde geniş kapsamlı, katma değerli hizmetler sunuluyor.
Müşteri talimatları doğrultusunda ürünler teslimat için hazırlanıyor ve Ekol Ulusal Dağıtım ekibi teslimatları gerçekleştirmek için devreye giriyor. Ulusal dağıtım hizmetleri, kontrat lojistiği hizmetleriyle entegre çalışabildiği gibi müşteri ihtiyaçları doğrultusunda bağımsız servisler de sunabiliyor. Süreç planlaması farklı müşterilerin değişen ihtiyaçlarına göre yapılıyor. Ekol, güçlü altyapısı sayesinde farklı müşteri taleplerine en etkin servisleri sunabiliyor. Ekol'ün Türkiye'nin her noktasına hızlıca ulaşmasını sağlayan hizmet ağı, en yüksek servis kalitesinde hizmet sunulmasını sağlıyor. Araç planlaması, taşınacak ürünlerin ihtiyaçlarına göre yapılıyor. Teslimat esnasında alınan e-imzalar sayesinde teslimat detayları gerçek zamanlı olarak takip edilebiliyor. Üstün teknoloji altyapısı, müşterilerin ihtiyaç duyduğu bütün operasyonel raporları sağlarken, sürecin eş zamanlı olarak da takip edilmesine imkan sunuyor. İleri teknolojisi ve önemli yatırımlarıyla Ekol, doğal kaynakların akılcı kullanımını destekliyor, daha temiz ve yaşanabilir yarınlar istiyor. Çünkü daha iyi bir dünya mümkün. Daha iyi bir dünya için lojistik.